Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Nisan ayındayız. Nisan ayı içerisindeyiz. Geçtiğimiz ay engellilere yönelik bir video çekmedik. Sizden çok talep geldiği için bu ay engelli arkadaşların alabileceği arabaları şöyle derledim, toparladım. İki parti şeklinde video çekiyorum. Birinci videoyu hatırlıyorsunuzdur. S U V'leri çektik, crossover'ları çektik. Şimdi sedan araçları konuşacağız. Hatchback'leri, sedanları konuşacağız. Hazırsanız listeme birinci sıradan başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ben olsam araba almak istesem hangi aracı alırım? Sedan olarak hangi aracı alırım? Birinci sıraya Megane yazıyorum. Niye? Biliyorsunuz ben videolarda söylüyorum. bir nokta üç litrelik T C E motor var. Güzel bir motor. Performanslı bir motor. yüz kırk beygir gücü var. E D C şanzıman var. E D C şanzıman kendini çok geliştirdi Renault bu konuda. yedi yüz on beş bin T L ile dokuz yüz yetmiş sekiz bin T L arasında fiyatı var. Geniş bir araba, konforlu bir araba. Megane tercih edilebilir ve ben ilk sıraya bu sebepten dolayı yazdım. Bu bir nokta üçlük motoru anlatmıştım ama tekrar söyleyeyim. Nissan'da bunu kullanılıyor. Mercedes C L A'da da bu motor kullanılıyor arkadaşlar. Biri onu yazdık, ikiye Japon'u yazacağız bu sefer. Toyota'yı yazacağız arkadaşlar. Toyota'nın Corolla'sı. Makyaj operasyonu geçirdi. Corolla şu sıralar bulunabiliyor. Bazı bayilerde var. Özellikle ay başında bulabiliyorsunuz. Corolla'nın da bir nokta beş litrelik üç silindirli bir atmosferik motoru var. Aslında motorunu çok fazla beğenmiyorum. Bak Megane için ne kadar iyi şeyler söylediysem Corolla'nın motoru için tam tersini söyleyeceğim. Pasif bir motor, zayıf bir motor, güçsüz bir motor. Ama Corolla işte marka algısı var. İkinci eli kuvvetli, geniş yaşam alanı var, sorunsuzluğu var. Bunlar düşünüldüğü için listeye aldım ben bunu. Ve şanzımanı güzel. Şanzımanı sorunsuz. Yeni Corolla yakıt tüketimi çok düşük. C V T şanzıman on ileri olarak oranlanmıştı. Hatırlarsanız onun inceleme videosu da mevcut. Gene yukarıdaki linkten onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. yedi yüz yirmi üç bin T L ile bir milyon dokuz bin T L arasında Corolla'nın da fiyatı değişiyor. Üçüncü sıraya gene güzel bir araç yazacağım. Yeni bir araç yazacağım. Peugeot üç yüz sekiz. Yenilendi. Tasarımı çok güzel. Çok iddialı bir tasarımı var. Hatchback kasa ama güzel bir araç. Hatchback sevenler için güzel bir araç. bir nokta iki litrelik bir motorumuz var. yüz otuz beygir gücü var biliyorsunuz bu motorun. E A T sekiz şanzımanımız var. sekiz yüz seksen yedi bin T L ile bir milyon kırk yedi bin T L arasında fiyatı da değişiyor arkadaşlar. Bence Peugeot da değerlendirilebilir. İç tasarımı çok güzel. Bak Opel de var mesela listede ama Opel Astra'yı daha aşağılara aldım. İkisinde de aynı motor şanzıman olmasına rağmen benim tercihim Peugeot olurdu. Astra ile Peugeot aynı diyebilirim. Aynı motor, aynı şanzıman, aynı süspansiyon kullanılıyor. Pek çok malzemesi de aynı. Multimedyasında kullanılan ekran dahi aynı diyebilirim ama Peugeot'un tasarımı daha şık. Peugeot'da kullanılan bazı malzemeler daha kaliteli. Mesela orta konsolda kullanılan malzemeler, kapı içinde kullanılan malzemeler Peugeot'da daha kaliteli. Onun için aşağı yukarı fiyatları da aynı. Ben Peugeot alırım diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizin tercihiniz ne olur. Devam edelim. Bu sefer Hyundai'ye gidiyoruz. Hyundai'de Elantra var. Hyundai Elantra ile de Kia Cerato'yu aynı diyebiliriz. İkisinde de aynı motor var arkadaşlar. bir nokta altı M P I yüz yirmi üç beygirlik motor var iki araçta da. Birinin fiyatı yedi yüz kırk altı bin T L. Elantra'nın fiyatını söylüyorum. yedi yüz kırk altı bin T L ile bir milyon T L arasında değişiyor. Elantra'da C V T şanzıman var. Cerato'da ise sekiz yüz seksen üç bin T L ile dokuz yüz doksan üç bin T L arasında fiyatı değişiyor. Burada tasarımı Elantra'nın daha çok hoşuma gittiği için ben onu seçerim ama Cerato da fena sayılmaz. Yalnız motorları böyle bir tık zayıf arkadaşlar bunların. Yani L P G uyumu var deniyor ama çok da L P G uyumlu olduğu söylenmez. Devam edelim. Honda'ya geçelim. Honda'da City'miz var. Burada B segmentine düştük biraz daha. bir nokta beş litrelik otomatik şanzıman var. City B segmenti ama hacim olarak C'yi andırıyor. Özellikle bagajı çok geniş. yedi yüz on beş bin T L ile yedi yüz otuz yedi bin T L arasında fiyatı değişiyor. Yalnız City'yi bulmak biraz daha zor. Türkiye'ye City çok daha sınırlı sayıda geliyor. City bulabilen şanslı insanlardansanız alabilirsiniz. City ile Taliant'ı karşılaştırabiliriz. Taliant fiyat olarak City'ye göre biraz daha uygun. Hacim olarak City ile aşağı yukarı aynı. Evet, Taliant'ta eksik çok özellik var. bir nokta sıfırlık Xtronic diye isimlendirilen C V T bir şanzıman var. Bak, motor şanzımanda problem yok. Güzel, alınabilir, kullanılabilir. Yalnız biraz malzeme kalitesi zayıf. Yalıtımı biraz zayıf. Mesela ortada bir multimedya ekran yok. Ama bunu da şöyle çözmüşler. Orta konsola çok güzel orijinali andıran, hatta orijinalden hiçbir farkı olmayan multimedya takıyorlar. Taliant'ta bulabilirsiniz. Taliant alıp arabayı siz böyle doldurabilirsiniz. Böyle de arabayı güzelleştirebilirsiniz. En azından fiyatı uygun. altı yüz altmış altı bin T L'ye alabiliyorsunuz bu aracı. Devam. Octavia'yı söyleyeyim. Octavia'da bir nokta sıfırlık, bir nokta beşlik mild hibrit diye isimlendirilen yarı hibrit bir motor var ama araç yok. Araç olmadığı için listeye yazmayacaktım. Soru soruluyor diye yazdım. Octavia'nın böyle bir durumu var. Eğer ki araç olsaydı Octavia'yı çok üst sıralara oturtabilirdik burada. En çok satan aracı söylemedik. Fiat Egea var. Aslında S U V'ye de sayabilirdik bunu. Ee, Sedan'a da sayabiliriz. Crossover'a da sayabiliriz. Egea'nın biliyorsunuz her kasası var arkadaşlar. Hatchback'inden tut da Station Wagon'una kadar bir sürü versiyonu var. Motorlarını söyleyeyim. bir nokta üç litrelik dizel motor var. bir nokta altılık dizel motor var. Çok daha iyi motor. Otomatik şanzıman da mevcut bir nokta altının. bir nokta dörtlük kötü bir motoru var. Bence kötü bir motoru var. Atmosferik bir motor var. bir nokta dördü iyi değil. Yani burada almayın diyeceğim motor benim bir nokta dört olur. bir nokta beşlik hibrit motor var. Mild hibrit motor var. Bu tercih edilebilir. Otomatik şanzımanı da var bu bir nokta beşlik motorun. Ben olsam Egea'da zorlayıp bir nokta beşi alabilirim. Hatta hadi hibrit sevmiyorum desem bir nokta altıyı alırım. bir nokta dördünü almam ama onu söyleyeyim. Daha sonra Kia'da bir de Ceed'imiz var arkadaşlar. Aslında Ceed'i de üst sıralara yazabiliriz. En altta kaldı ama üst segmente, üst sıralara taşıyabiliriz. Ceed güzel bir araç. Cerato'dan daha kaliteli bir araç mesela. bir litrelik bir sıfırlık turbo bir motoru var. Ben bu motoru beğeniyorum. Bak, güzel bir motor. bir litrelik olduğuna bakmayın. Performanslı bir motor. Daha fazla performans diyorsanız bir nokta beşlik motorumuz var. Bu bir nokta beşlik motor Xceed'de de kullanılıyor. Sportage'da da bir dönem kullanıldı. sekiz yüz seksen bin T L ile dokuz yüz altmış bin T L'de Ceed'in fiyatı arkadaşlar. Ceed de tercih edilebilir. Kaliteli, konforlu bir araç ama Ceed'in tek dezavantajı, yani distribütör adam akıllı Ceed getirmiyor. Çok enteresan donanımlarla Ceed geliyor. Full paket Ceed gelse Birinci sıraya bile oturtabilirim. Bak o kadar söylüyorum. Güzel, benim sevdiğim bir araç. Evet değerli arkadaşlar, listeyi tamamladık. Atladığım araçlar olabilir. Eğer ki atladıklarım varsa yorumlara yazın. Onları da sıralayalım. Onları da yorumlamış olalım. Benim listem bu şekilde. Bu videoda da aynı şeyi söyleyeceğim ben. Bayiye gittiğinizde doğru araç yok. Yani çoğu bayide araç yok deniyor. İşte eşe dosta tanıdığa biraz daha araç bulunabiliyor ama bayilerde araç var arkadaşlar. yüz bin araç satılıyor. Bunu bak her videoda söylüyorum ben. Artık bayilerdeki o tırların videosunu da çekeceğim. Yani bu bayileri böyle ifşa etmeyelim diye çekmedik onları ama bayilerde araç var ya, her ay yüz bin satılıyor. Nisan ayı içerisinde de eğer ki böyle devam ederse, bak talep böyle devam ederse Nisan ayında da yüz bini geçeceğiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani yüz bin satış demek son on yıllık ortalamanın üzerinde bir satış demek. yüzde otuz üzerinde bir satış demek. Aslında araba geliyor. Ama işte size araba olmuyor, bana araba olmuyor. Biraz daha böyle yandaşa, tanıdığı araba oluyor. Galericiye araba, araba oluyor. Filo işi yapanlara, rentekarlara, şirketlere araç oluyor. Bunu belirteyim. Video çekiyorum çünkü sizden çok fazla talep geliyor. Hocam işte araba olmasa dahi önümüzdeki ay için biz arabaları tanımak istiyoruz, sıralama yapmak istiyoruz. Sizin düşüncenizi merak ediyoruz diyenler oluyor. Onun için videoyu derledik, toparladık. Umarım sizler için faydalı, güzel bir içerik olmuştur. Hala abone değilseniz sol alt köşeden abone olmanızı artık bekliyoruz. Bir zahmet artık şuradan bir abone olursanız çok memnun kalırım arkadaşlar. yüz bini bir devirelim yavaş yavaş. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.